Güzel bir İstanbul sabahından herkese günaydın dostlar. Bugün Voge 300 DS'imize yine bir donanım taktırmaya gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Tabii bu işin ehli olan Cemo Garaj'a gidiyoruz. Sabah sabah böyle yola çıktık. Onda randevumuz var. Daha önce Voge'umuza yapılan işlemler nelerdi, onları hemen bir hatırlayalım. Yine Kaan Elektronik'ten temin etmiş olduğumuz evcik ısıtmalar ki kış kullanımında hayatımı kurtardı. O anlamda çok başarılı. Bugüne kadar da yani neredeyse bir sene olacak. Sorunsuz olarak bu evcik ısıtmaları kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Onun dışında yine şu evcik korumalar var ışıklı. Özellikle yolda giderken çok dikkat çekiyor. Araçların sizi görmenize oldukça fayda sağlıyor diyebilirim. Onun dışında ya şurada bir deflektörümüz var. Onu taktırmıştık. Şimdi sıra geldi neye? Şimdi sıra geldi sis farlarına. Yine Kaan Elektronik'ten bekliyorduk. Nihayet Kaan Elektronik'e geldi. Oldukça bol çeşitler arasında bir seçim yapmıştık. O bölümü de paylaşmıştık yine kanalımızda. Şimdi almış olduğumuz sis farlarını taktırmak üzere dediğim gibi Cemo Garaj'a gidiyoruz. Bu süreci de sizle paylaşacağım. Hani taktıralım bakalım nasıl olacak, özellikleri neler. Biliyorsunuz sis farları motosikletler için artık vazgeçilmez bir donanım haline geldi. Çünkü özellikle trafik sürüşlerinde her ne kadar asıl amacı uzun yol sürüşlerinde, işte ışıksız arazi sürüşlerinde görüşünüzü arttırmak olsa da maalesef İstanbul trafiğinde görünür olmak adına size oldukça fayda sağlıyor. Bunun işte çakarlı modları var, çakarsız modları var. Ben şimdi çakarlı modundan, yani çakarlı olandan temin ettim. Ondan taktıracağım. Ki çakarlı olması bir nebze daha öndeki araçlar tarafından trafikte fark edilmenize fayda sağlıyor. Onu taktıracağız. Bakalım bunu taktırdıktan sonra bir gece sürüşü de yaparız. Ve izlenimlerimizi sizle paylaşırız. Cemo'da görüşmek üzere diyelim. Evet Cemo, sisler bağlandı herhalde. Bakalım şöyle. Oo. Müthiş.
Kapatıp açıyoruz.
Yarım güçte yanıyor.
Tamam abi.
Kapatıp açıyoruz. Çakar yapıyor.
Çakar yapıyor.
Tekrar kapatıp açtığımızda yine %100'e dönüyor.
Tamam, yani yarım güç çakar %100. 3 tane modu var.
Evet. Evet.
Kendi üzerinde herhangi ilave bir şey takmadık.
Yok. Kapat aç yaptıkça mod değişiyor.
Sadece işte butonla kapat aç yapıyoruz. Güzel de bir buton koydun. Ben sana yanlış buton getirmişim. <laughs> Ama çok beğendim ha. Çok güzel şık durdu orada abi.
En hızlı çözüm bu oldu tabii bir tane.
Dur dur bak onu göstereyim. Baya çok süper şık durdu. Ben çok beğendim abi onu. Harika durdu. Abi ne diyelim, eline sağlık.
Teşekkür ederim. Güle güle kullan abi.
Şimdi artık bize bir yolda arabalara çakıp etkisini görmek kalıyor. Ben direkt bunu bu amaçla kullanıyorum. Açık açık söylüyorum abi. Yani sis farı evet gece tamam okey ama İstanbul trafiğinde gece şart abi.
Amaç hayatta kalmak lazım.
Hayatta kalmak amaç. Abi şimdi kalibrasyon mu yapacağız? Senin bu meşhur meşhur duvarına geldik.
Evet, bir bakalım simetrik mi değil mi?
Kalibrasyon duvarın mı vardı senin burada?
Da böyle yükü hissetmiyor gibi ol yani.
Şöyle doğru. Yükü hissetmiyorum.
Aha, yani en düz durduğunu varsaydığımız hali o.
Tamam.
Abi artık ben kendimi çok geliştirdim galiba ya.
Bir seferde ayarladım mı diyorsun?
Yok neredeyse. Öyle değil mi?
Bu adamın aynasına falan vursaydı ya.
Yok en azından simetriyi ayarlamışım kendime göre.
<laughs> Biraz aşağıda ama değil mi?
Birazcık alacağım yukarı.
Bir tık yukarı alacaksın. Ha, bu da göz kırpmaya başladı. Evet, bu uzun zaten.
Senden ricam beni yönlendirme.
Tamam. Aşağı yukarı diye mi?
Evet yukarı alacağız da.
Tamam, o yukarı, ha aşağı yukarı derken evet.
Yani duracağım noktayı en azından.
Tamam abi. O çakarı yalnız müthiş. Yani bunu çakarla herhalde görmeme.
Ama çok uzun süre kullanırsan seni de hipnotize edecek abi.
Evet ediyor.
Yansıyan ışık.
Evet.
Yani şurada bile
Bu kaç watt şu anda?
yarım amper çekiyordu. 6 watt'a falan tekabül ediyor.
6 watt'a ışık gücü ama lümen olarak mı hesaplanıyor bunda?
Lümen olarak hesaplanır. Yani çünkü teknolojisi gelişiyor artık ledlerin.
Şöyle mesela normal sürüşte şu kullanılabilir.
Gece bu daha mantıklı olur.
Gece şu güzel gözü yormuyor.
Gündüz %100 yakar.
Gündüzse %100 yakarız.
Evet.
Çok böyle kıran eden falan olursa çek sağda da bunu yaparız abi. Eline sağlık, teşekkür ederim. Vallahi harika oldu. Bir de gece deneyip paylaşacağım arkadaşlarla. Ondan sonra bakacağız. Avrasya Tüneli'ne girdik. Uzun modda yeri aydınlattığını görüyorum. Bu kısa mod diyelim, daha az ışık. Üçüncüsünde ise çakar yapıyor ki çakar bayağı etkili.
Evet, kuvvetli mod, yavaş mod. Şimdi sis farlarımızın çakarlarını şurada deneyelim. Dostlar, bakalım etkisi ne kadar. Ne kadar görünürüz şu anda. Görünüyoruz. Görünür olduk. Aşağı yukarı eğer şoför cep telefonuyla uğraşmıyorsa görüyor. Uğraşıyorsa zaten görmüyor. Evet, sağa çekiliyor. Çakarımı görüyor. Yani burada bile yol veriyorlar. Evet, yine hafif sağa çekilme eyleminde. Şu an öndeki arabanın plakalarından ama bak yine çekiliyor. Güzel. O da yine sağa yanaştı. Sis farlarımız gece nasıl bir aydınlık sağlıyor, aydınlatma yapıyor, onu da sizlerle paylaşayım. Ondan sonra bölümümüzü kapatalım. Şu an hava artık kararmak üzere. Tam karanlık değil ama ona rağmen şu an görüyorsunuz mesela öndeki araçtan ışıkları bakın kapatıyorum. Kapattım. Bu normal kendi kısa farları, uzun farı. Bu ise yine uzun sisler, yani kuvvetli sisler, iki kademe olduğunu göstermiştik. Bu havada bile, yani bu aydınlık derecesinde bile oldukça kuvvetli aydınlatma sağladığını görebiliyorum. Ki çok başarılı. Hani birçok motorumda farklı sis farları kullanmıştım. Bu sis farının oldukça başarılı bir aydınlatma sağladığını söyleyebilirim. Yine şöyle kısa, bakın kısaya aldım. O bile şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama bu aydınlıkta yine bir iz yapıyor yerde ki şu an zaten hani trafikte sürdüğümüz için öndeki araç bizim farkımızda olsun. O amaçla kullanıyoruz. Ama şu şekilde de çakar moduyla direkt uyarıp karşı tarafı geçebiliyoruz. Çok rahatsız etmeyelim. Dediğim gibi 3 modu var. Aç kapa aç kapayla bu modları aktive edebiliyorsunuz. Uzun, yani kuvvetli sis, zayıf sis ve çakar sis olarak, çakar olarak 3 modda ayarlayabiliyorsunuz. Vallahi ben beğendim. Yani isabetli bir karar vermişim diye düşünüyorum bu sisleri tercih ederken. Şimdi KTM için de bir sis aldım ama KTM için koruma demiri bekliyorum. Koruma demirlerine monte edeceğim. Onlar gelir gelmez KTM'nin de sislerini daha büyük tabii ona göre çift renkli bir sis aldım. Onların da montajını yaptırıp o süreci de yine sizlerle paylaşırım KTM'ci dostlarımız için. Çakarları gündüz denemiştik. Etkisini görmüştünüz. Bir de gece deneyimleyelim istiyorsanız. En sol şeritte.
Yani kesinlikle farkına varılıyorsunuz. Diğer araçlar sizin farkınıza varıyorlar. Bunu söyleyebilirim. Şimdi hava nispeten biraz daha karardı. Valla etkisi görüyorsunuz. Uzun fardan bile daha etkili. Hani uzun far daha yükseği aydınlatıyor ama oldukça karanlıkta ciddi bir aydınlık sağlıyor. Evet, şu an zayıf modda. Çakarı biliyorsunuz zaten. Evet, kuvvetli modda bakın olduğu gibi aydınlatıyor aşağıyı ki bu arazi sürüşlerinde işte ışıksız ortamlarda falan yani gerçekten oldukça etkili olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, Voge 300 DS'imize sis farlarının montajını yaptırdık ve sizler için sis farlarının fonksiyonelliğini ve trafikte giderken bizler için ne ifade ettiğini sizlerle paylaşmış olduk. Şimdi bölümü kapatmadan güzel de bir duyuru yapmak istiyorum. Bu videoyu izleyenler hemen videodan çıktıktan sonra Hayat Motorla Güzel Instagram sayfasında sis farları ile ilgili bir paylaşım yaptık. Bir Reels paylaşımı yaptık. En son Reels paylaşımına hemen oraya gidip beğensinler ve 3 arkadaşlarını da o Reels paylaşımına etiketlesinler. Orada beğeni yapan ve 3 arkadaşını etiketleyen dostlarımız arasında yapacağımız çekilişle bir takipçimize Kaan Elektronik'ten knmaster sis farı hediye edeceğiz. Bu duyuruyu da bu noktada yapmış olalım. Bir bölümün daha sonuna geldik dostlar. Umarım bölümümüzü beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videodan çıkmadan beğeni butonuna mutlaka basmayı unutmayın. Ve tabii bu bölümde kanalımıza rastladıysanız kanalımıza abone olup bundan sonraki bölümleri kaçırmamak adına da bildirim uyarılarını açmayı unutmayın diyoruz. Hayat motorla güzel, motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.